Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Eylem. Bugün sizlerle beraber taze börülce salatası nasıl yapılır? Hep beraber onu yapacağız. Oldukça basit malzemelerle güzel bir sonuç çıkıyor. İlk deneyen arkadaşlarımız dikkatlice lütfen dinlesinler. Öncelikle yarım kilogram börülcemiz var. Taze börülcemiz pazarda bulabilirsiniz. Son demleri özellikle fasulye gibi onu küçük küçük kırıyoruz, ayıklıyoruz ve haşlıyoruz. Yumuşaması gerekiyor. Yani ağızda güzel bir tat oluşacak. Yumuşak bir kıvam alacak. Süzüyoruz. Üzerinden soğuk su geçiriyoruz ve iyice soğumasını bekliyoruz. Bir kenarda hazırlıyoruz. Bu şekilde sosunu hazırlayacağız. Sosu için ne gereklidir? 1 adet limonun suyu, yarım çay bardağı sıvı yağ, 4 diş sarımsak ezeceğiz efendim. Tabii ki tuz. Buyurun hemen yapımına başlayalım. Oldukça basit yöntemle. Evet, karıştırma kabımızın içerisine börülcelerimizi alıyoruz. Bir kenarda bekletelim. Evet, sosunu hazırlayalım. Limon suyuyla sıvı yağını karıştırdık. Sarımsakları ilave edelim. Üzerine sosumuzu bolca gezdiriyoruz. Tabii ki biraz tuz. Lütfen tuzu kontrollü koyalım. Evet, iyice karıştıralım. Bunun içerisine yeşillik katan arkadaşlarımız da var. Tabii ki dilerseniz kullanabilirsiniz ama bu şekilde özellikle sarımsağın verdiği aromayla harika bir tat oluşturuyor. Bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi servise hazır edebiliriz. Bu kadar basit bir yöntem. Evet, salatamızı servis kasemize aldık. Üzerine servis aşamasında pul biber gezdirdik. Böyle özellikle sarımsak tadı daha bir ön planda, börülce ile buluşunca harika bir lezzet ortaya çıkıyor. Özellikle ekşisi de yerinde oldu mu? Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Destekleriniz için ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Yorum ve önerilerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Malzeme listemize açıklamalar bölümünden net bir şekilde ulaşabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bambaşka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.